İstanbul, ah güzel İstanbul, yüzlerce semt, mahalle, mekan isimlerinin nereden geldiğini merak ediyorsanız, lütfen videoyu izlemeye devam edin. ÇENGELKÖY, Bizans İmparatoru Justinianos buraya karısı Sophia için bir saray yaptırmıştır ve semte Sophianea adı verilmiştir. Osmanlı döneminde bu semtte gemi çapaları imal edildiğinden adı ÇENGELKÖY olarak benimsenmiştir. Zamanla ÇENGELKÖY şeklini almıştır. Bir başka söylentiye göre de, Osmanlı döneminde Leventlikten yetişen Çengeloğlu Tahir Paşa, sonradan Kaptanı Deryalığa kadar yükselmiştir. Bu semtte oturmuş ve yörede mescit, çeşme gibi eserler yaptırmış ve birçok hayır işlerine önayak olmuş, semtin sevilen kişilerinden biri olmuştur. Semte bu sebepten onun ismi verilmiştir. DOLMABAHÇE, Yunan mitolojisine göre Arganatların kralı İason Karadeniz seferi dönüşünde burada karaya çıkmıştır. Bundan dolayı antik çağdaki adı İason'dur. Burada Bizans döneminde gezinti yeri olan küçük bir koy vardı. Osmanlıların İstanbul'u almasından sonra, 1. Ahmet döneminde Kaptanı Derya Halil Paşa bu koyu doldurmakla görevlendirildi ve doldurma işleri 2. Osman döneminde tamamlandı. Park haline getirilen koy Hünkâr Bahçesi adıyla anılmaya başlandı ve ismi zamanla Dolmabahçe'ye dönüştü. EMİRGAN, 4. Murat yöreyi, Revan Kalesi'ni çarpışmadan kendisine teslim eden Safevi valisi Emir Güneoğlu'na bağışlamıştır. Bir konak yaptıran Emir Güneoğlu, burada yaşamış ve semt Emirgün ya da Mirgün olarak anılmış, zamanla Emircan daha sonraları Emirgan şekline dönüşmüştür. FERİKÖY, semtin ismi hakkında değişik söylentiler vardır. İstanbul'un ünlü Levantenlerinden Mösyö Feri Galata'da oturur ve zaman zaman bu civarda ava çıkarmış. Daha rahat avlanabilmek için buraya bir köşk yaptırmış ve semtteki yerleşim bu köşk etrafında yoğunlaşmıştır. Yöre Feri'nin köyü olarak anılmaya başlanır ve isim zamanla Feriköy'e dönüşür. Bir başka söylentiye göre de Osmanlı Padişahı Abdülmecit tarafından bugün semtin bulunduğu geniş arazi Madam Feri'ye bağışlanmıştır. Feri'nin köyü ismi zamanla Feriköy'e dönüşmüştür. FLORYA, Reşat Ekrem Koçu'ya göre İskender Efendi namlı bir kişi burada yaptırdığı bahçeye doğduğu kasabanın ismini vermiş, Forina Arnavutluk'ta küçük bir kasabadır. İsim zamanla Florya'ya dönüşmüş ve semtin ismi olarak benimsenmiştir. İstinye, Bizans dönemindeki adı Stenya zamanla İstinye şekline dönüşmüştür. KADIKÖY, semtin tarihi Bakır Çağı'na kadar uzanmaktadır. Semti Megaraylı göçmenler Kalkedon adıyla kurmuştur. Orhan Gazi Kalkedon'un bir kısmını Osmanlı topraklarına kattı. Fatih Sultan Mehmet'in kenti fethinden sonra bu yörenin bakımsız bir köy görünümünün düzelmesi için İstanbul Kadısı Hızır Bey'in buraya yerleşmesini istemiştir.
Semt önceleri Kadıköy'ü sonraları KADIKÖY olarak anılmıştır. KALAMIŞ, eski ismi Yunanca sazlık ve kamışlık anlamında Kalamis iken zamanla KALAMIŞ şeklini almıştır. KANDİLLİ, antik çağdaki adı Ekhaya'dır. Zaman zaman Göksu'dan deniz yolu ile saraya dönen padişahlar için yakılan kandillerden veya 4. Murat'ın Revan seferinden dönüşünde bu semtteki köşkte doğan şehzadesi Mehmet için 7 gece yakılan kandillerden dolayı, semte Kandilli Köy adı verilmiş, zamanla Kandilli şeklini almıştır. Devamı bir sonraki videoda. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.